Yallah.
Geldi. YouTuber'lık başlıyor. 2. Ben mavi. Senin aldığın şey bende olacak artık.
Evet.
Sen de alırsın. Bakalım buna param yetiyor mu?
Random istiyor.
Yet.
Ay, random değil ya da ben.
O var mı sende?
Onu alacağım.
Sabundan daha iyi bir tanesi var. Bende çok iyi bir tane. Sende şu yok mu? Lazer kılıçlı. Bu. Sende şu var mı?
Sende de yok.
Bende var.
Bende de var.
Bende vardı ama silindi herhalde. Sende var mı?
Bende vardı. Ben sildim onu.
Herkese merhaba, günaydın. Sen aklını kaçırmışsın dostum.
Bende de vardı ama ben de oyun yok olunca o da gitti.
Çocuklar, özür dilerim, tamam.
Tamam.
Yanlış oğlum.
Hadi go.
Ghost Dexter.
Seni yeneceğim.
Doğruyu almışım.
Ha. Ha.
Çok iyi oynarım.
Oo. Ben seni uçurdum, gördün mü?
Uçurabilirsin ama benim meteor torbam var. Meteor Dexter. Meteor Bitcoin.
Yes. Ben kazandım.
Değiştireceğim ya. Açmaya çalıştım.
Aa, video mu durdu?
Video durmuştu, onu açmaya çalıştım.
Ay tamam.
O yüzden ben.
Arkadaşlar, acaba kim kazanacak burada?
Bekle diyecektim. Bu videoyu.
Yoruma yazmayı unutmayın.
Bunu
Abone olmayı da. Aa, öldüm.
ben kazandım arkadaşlar. Ben doğa yokken bunda çok antrenman yaparım. Bilmiyor musun daha?
O bombayı ben alacağım.
Bombayı alırsan patlarsın.
Hayır, bombayı almak zorundayım.
Niye?
Bombayı almalıyım.
Niye? Niyeymiş ya?
Çünkü kazanırım.
Işınlanma gücüm var.
Alırsam kazanırım. Ama alamıyorum.
Işınlanma gücüm var ya.
Sen ışınlanabiliyorsun.
Işınlanma...
Bu çok haksızlık. Ne oldu ya?
Bilmem.
Ben sana vurdum mu? Ne ara vurdum?
Ya Allah. Bu sefer hiçbir şey yapmadık ama.
<laughs>
Ya bu hile. Bu hile değil mi?
Hile değil.
Hile.
Aslında bomba patlamış olabilir.
Olur. Ama hile bu. Hile, hile, hile.
Aa, düştüm.
Hiçbir şey yapmadım ama.
Ay, hiçbir şey yapmadım. Ben yanlışlıkla oldu.
<laughs> Hiçbir şey yapmadım.
Şimdi oynuyoruz. Ay arkadaşlar, reklam çıktı. Çok saçma. Gözünden bir şey çıkıyor.
Herkese merhaba, günaydın.
Evet. Bu garip adam.
Sen aklını
Günaydın.
Bu da insan.
kaçırmışsın.
Normal insan.
Saat
Bu yüzden bunu izlememeniz için.
Random isteme. Random çok.
Ne?
İstiyor musun random? İstersen silahını değişebilirsin.
Yok. Ama video için. Videoyu unut. Arkadaşlar. Video. Kanal.
İyi, iyi, hoşça kal.
Kanal.
Bugün kanal bitmiştir.
Kanal.